Ne yaptın Duru sen ya?
Hangi oyuncularla tahkim ederse, hangi oyuncularla desteklerse Beşiktaş'ın, hani o ciddi anlamda yarışmacı isim gibi, şampiyonluğa aday takım isim gibi kazanamaz diye düşünüyorum.
Sen pillerini mi çıkardın? Aa, Duru pillerini çıkarmış.
Çünkü o bir kriz Beşiktaş için.
Abi gelse şimdi sana kızacak.
Beşiktaş orta saha altı numaraya iyi bir oyuncu aradı.
Eymen abi gelse kızacak sana, diyecek niye pillerimi çıkarmışsın?
Orada halihazırda aslında yakalamış olduğu bir kalite var. Onu sürdürmek biraz artık kaygı şartıyla.
Aa,
E, Rafa ve Gedson var elinde.
Duru Eymen'in
Bir de artı bir altıyla da gidecek.
kumandalı arabasının pillerini çıkardı.
Ki başka oyuncular da var şimdi. Bir Ege bilmiyorum Beşiktaş'a göndermek Emre'ye.
Kumandasının pillerini çıkardı. <gasps> Bakayım bir.
Yani belki o oynar. Belki bir stoper.
Aa, gerçekten pillerini çıkarmış ya.
Beşiktaş'ın mesela hani beklerini ele alalım bu sezon.
Aa, tak bakayım, tak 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 tak, abi görmesin, çabuk hadi.
Masuaku, Szymański. Galatasaray'ın beklerini ele alalım.
Tak kızım. Tak annem, tak tak tak.
Sağ bekin vardı.
Evet abi görmesin, çabuk takalım hemen hemen hemen.
Orada son Eren geldi. Eren Kaan başladı.
Dur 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 dur, tak onu da.
Yani şampiyon, şampiyon olan Galatasaray en az katkıyı herhalde beklerinden almıştı.
Yanlış taktın annem, öyle değil. Bak şöyle.
Fenerbahçe'yi ele alalım.
Kapağı nerede bunun?
Orada da müthiş.
Kapağı nerede?
Mert Müldür bazen sağda oynadı, bazen solda oynadı.
Kapağı nerede onun?
E, yok. E, Trabzonspor'un beklerini ele alalım.
Kapağı nerede kızım?
Belki de Trabzonspor'un e, işte olabileceği pozisyonlardı.
Kapağı nerede? Şunun kapağı nerede?
Mustafa Eskihellaç geldi sonra solda iyi oynadı.
Kayboldu. Nerede kapağı?
Giden Eren'den daha iyi işler yaptı Trabzon özelinde.
Yerde yok.
Trabzon zaten söylenen oyunculardan bir tanesi ki Ömer.
Nerede? <gasps> Kaybolmuş ya.
Ömer
Nasıl bulacağız biz şimdi onun kapağını?
e, ya önemli, önemli pozisyon ama Beşiktaş'ın başlayacağı mesele değil.
Kayboldu kapağı.
Yani Svensson'la devam etmesi Beşiktaş'ın Beşiktaş'a çok şey kaybetmez.
Yok orada, yok yok. Yok orada.
Zarar vermez çok büyük.
Sen kaybetmişsin annem kapağını.
Ben Ben de o şekilde düşünüyorum. Yani Oosterwolde maaşı verildi, Trabzonspor'da verildi, Beşiktaş'a da verildi.
Kapağını kaybettin sen, bakar mısın?
Hani Galatasaray'a da söylendi.
Eymen şimdi görse kızacak sana, diyecek niye benim kumandalı arabamın kapağını kaybettin sen?
O da belli ki bir takım aranıyor. Bunu çok bariz bir şekilde biliyoruz. Fakat beklenti çok yüksek. üç buçuk milyon euro.
Aa, yaramaz Duru ya.
Yani Sacha Boey zaten üç milyon, üç buçuk milyon euroya yakın maaş alıyor Bayern Münih'te.
Kaybetti bak, görüyor musun?
Transfer yapmış kısa zamanda.
Kaybettin.
Konuştuğumuz işte o